Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Doktor Bora Özel, plastik cerrahım. Bildiğiniz üzere bugün size iki yüz T L altında bulabildiğim ve önerdiğim <laughs> güneş koruyuculardan bahsedeceğim. Ama bu bir işbirliği videosu değildir. Bununla ilgili biraz açıkçası benim başım ağrıdı. Yani eğer ben bir ürünü gerçekten kullanmanızı istediğim için, gerçekten faydasını gördüğüm için önerdiğimde e, ve firmalarla herhangi bir bağlantım olmadığında işbirliği değil. Yani bu bir işbirliği videosu değil. Ee, bununla ilgili daha önce çektiğim bir videoda da açıkçası bir uyarı geldi bana. Beni e, çok büyük bir firma şikayet etmiş e, Ticaret Bakanlığı'na. Ama e, ürünleri ben gittim kendim aldım. E, kredi kartı ekstreleri var. Bunu da şöyle yaptım. Siz bana yazıyorsunuz işte hocam şu ürünleri inceler misiniz? Eğer ben o markayı biliyorsam ve daha önce kullandıysam e, ve hani e, seviyorsam da e, markayı, yani kullanmayı da seviyorsam E, ve sizin istekleriniz doğrultusunda gidiyorum kendi paramla. E, bu şikayet ettikleri videoda da öyle oldu. E, takır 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 kredi kartı şeylerini gösterdim kendim aldığımla ilgili. E, şey e, ürünleri alıyorum. Zaten bir kısmı daha önce kullandığım oluyor, bir kısmı daha önce kullanmadığım oluyor. E, sizin için deniyorum. Hatta videoda diyorum işte ben işte ürünlerin yüz yıkama jellerini beğenmedim demişim. Ondan sonra işte bu ürünü aldım ama kokusu çok ağır geldi bana demiş. Böyle bir işbirliği olmaz zaten. İşbirliği böyle olmaz yani. Yani beğenmedim demezsin işbirliği videosunda. Biraz açıkçası canını sıktılar. Ee, yani işte böyle şeyler oluyor artık. Biraz yüz bini geçtikten sonra meyve veren ağaç taşlanıyor. Ama tabii ben yine sizin istekleriniz doğrultusunda sizin benim incelememi istediğiniz e, ürünler varsa gidip yine kendi paramla alıp e, değerlendirip e, onları da videolarını çekeceğim. E, ama tabii biraz beni yavaşlattı açıkçası. Biraz da korkuttu. Bu da bir işbirliği videosu değil. E, sadece uygun fiyatlı e, ürünlerden bahsedeceğim. Zaten üç tane farklı firmadan bahsedeceğim de işbirliği olamaz. Öyle özellikle altını çiziyorum. E, neyse, e, bugünkü konumuz aslında biraz güneş koruyucular faydalı değildir diyen doktor ya da doktor olmayan kişilerin e, karşı neden bunlar böyle düşünüyorlarla ilgili ondan da bahsetmek istiyorum. Çünkü böyle şeyler, videolar izliyorum ve çok böyle işte bazı profesörlere denk geliyorum. İşte güneş koruyucuları kullanmayın, işte kanser yapıyor vesaire gibilerinden. Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Ne yapıyoruz? Hemen başlıyoruz.
Şimdi evet, böyle bir video izledim dediğim gibi az önce. Diyor ki işte güneş koruyucular kanserden korumuyor. Güneş koruyucuların ultraviyole A ve ultraviyole B dediğimiz güneşten gelen ışınları koruduğunu biliyoruz. Bu zaten bilimsel olarak kanıtlanmış bir şey. Diyorlar ki eskiden işte cilt kanserleri yoktu ama güneş koruyucular da kullanılmıyordu eski dönemde. Dolayısıyla hani güneş koruyucular cilt kanserlerini etkilemiyor diyorlar. Bu çok saçma bir şey çünkü gerçekten ultraviyole A ve B'nin e, D N A'mıza zarar verdiğini e, ve kronik güneş maruziyetinde bu zararların hangi mutasyonlar olduğunu e, çok iyi bilmekteyiz. Eskiden e, deri kanserleri daha az görülüyordu dedikleri doğru. Eskiden kanserler genel olarak daha az görülüyordu çünkü ortalama yaşam ömrü kısaydı. İnsanlar enfeksiyon hastalıklarından ya da e, şu anda bizim için çok basit olan, çok basit tedavilerle e, hallettiğimiz basit hastalıklardan ölüyorlardı. Çünkü bu kadar e, antibiyotik e, çağında değildik ya da bu kadar tedaviler gelişmemişti. Dolayısıyla kanser yaşına gelmeden insanlar e, erken ölüyorlardı. Atıyorum diş apsesinden ölüyordu. İşte ufak işte guttan ölüyorlardı. Şu anda asla ölünmeyecek hastalıklardan insanlar öldüğü için kanser olmuyorlardı. Şimdi ne oldu? Ortalama ömür uzadı, uzadı, uzadı. Tabii ki de bu uzamayla beraber D N A mutasyonları daha çok görünür oldu ve kanserler daha çok görünür oldu. Yani cilt kanserlerinin işte melanom dediğimiz ya da melanom dışı deri kanserlerinin daha çok görülmesinin sebebi bu. Ortalama ömrün uzamış olması. Dolayısıyla güneş koruyucular bir fayda sağlamıyor. Eskiden güneş koruyucu mu vardı, İnsanlar cilt kanseri olmuyordu diyenlere verilebilecek cevap da bu şekilde. Bilimsel olarak biliyoruz. Güneş koruyucu kullandığımızda ultraviyole <clears throat> A ve B'yi bizden koruduğunu biliyoruz. Hem mineral filtrelerin hem de fiziksel filtrelerin. E, duruma göre ister mineral filtre seçebilirsiniz. Durumunuza göre fiziksel filtre seçebilirsiniz. Bir arada seçebilirsiniz. Hatta e, lekelenmeye eğilimliyseniz e, renkli güneş koruyucuların e, biraz daha e, cildi bir bariyer olarak e, o tinted dediğimiz şeylerle, pigmentlerle kapatıp e, daha da pigmentlerin artmasını engellediğini biliyoruz. İsterseniz de renkli güneş koruyucu seçerek güneşten korunabilirsiniz ama e, maalesef bu tedavi, yani bu e, korunma çok önemli. Şemsiye altında olsanız bile o şemsiyeden ultraviyole A ve B'ler, yani gölgede bile geçtiği için gölgede bile evin dışındaysanız güneş koruyucu kullanmanız gerekiyor. Bu kısacık e, bilgiden sonra e, güneş koruyucular maalesef çok ciddi e, oranda arttı. Bu e, artışlarla beraber e, insanlar da biraz da alım gücü düştüğü için ben de hani uygun fiyatlı güneş koruyucular nedir diye aradım, aradım, aradım. üç tane iki yüz T L altında güneş koruyucu buldum. Ee, onun dışındaki sevdiğim güneş koruyucular da var ama iki yüz T L'nin üstünde olduğu için bu videoya dahil etmedim. Ee, bir tanesi Kiyomi'nin e, güneş koruyucusu.
Bunu yine işte internet satış kanallarından e, rahatlıkla alabilirsiniz. Kiyomi benim zaten çok sevdiğim bir e, kolajen markası. Birçok hastama da öneriyorum. E, kolajen e, ve bunun dışında çeşitli serumları da var. Güzel bir firma, iyi bir firma. Dediğim gibi işbirliğim yok. E, bunun güneş koruyucusu var. Tek bir güneş koruyucusu var. Ve e, şu andaki satış fiyatı, şu anda neredeyiz? Tem, e, Temmuz'a gireceğiz, işte Haziran'ın sonundayız. Hemen bakacağım, yanlışlık olmasın. yüz on dokuz T L. E, fena değil. E, daha önce kullandım ben bunu. İkinci güneş koruyucum. Şu şekilde bir yoğunlukta. Kokusuz. E, böyle özellikle <clears throat> taşıması da kolay. Şöyle göstereyim. Yoğun kıvamında. Şu şekilde. Emilimi de gayet güzel. E, koruyuculuğu da gayet güzel. Ultraviyole A ve B'ye karşı koruyor. İşte içinde vitamin E var. Bu biliyorsunuz ki güneşinden gelen işte ışınların serbest radikaller oluşuyor. E, bu radikalleri e, yok etme açısından bir miktarda anti-aging açıdan e, bize serbest radikallere karşı koruyup antioksidan etki yapıyor. Pantenol ve bisabolol e, da işte kuruluk ve nemliliğe karşı etkili güzel bir güneş koruyucu. Fiyat performansı güzel ve tavsiye ederim. Ee, şöyle gösterdim. İkincisi de <clears throat> Wonka'nın güneş koruyucusu. Açıkçası ben bunun fiyatını gördüğümde şaşırdım. Çünkü biraz daha yüksek beklerdim ama bu üründe bir Türk firması olduğu için işte yurt dışı ithal, ihracat, gümrük vesaire olmadığından dolayı bir miktar daha şeyi iyi. İçinde squalen, ak günlük ekstresi, pantenol ve mineralli termal su var. Tüm cilt tipleri için uygun ve yüksek koruma sağlayan e, güzel ipeksi bir e, dokusu da var. E, kendisini de göstereyim size. Fiyatını söyleyeyim hemen şurada. yüz doksan beş T L tam sınırda, yani iki yüz T L olsaydı bu videoya girmeyecekti. Çünkü hep iki yüz T L altındaki ürünleri e, size göstermek istedim. Şöyle bazen e, bunlar tıkanıklık yapabiliyorlar. Evet, şöyle geldi ürün bu şekilde. Kokusu bir, biraz daha parfüm var bunun içerisinde. Ee, hani parfümden rahatsız olan insanlar olabiliyor. Ee, onlara çok fazla tavsiye etmiyorum ama e, açıkçası yani güneş koruyucuda ben biraz parfüm seviyorum. Ne yalan söyleyeyim. Tabii kullanılan parfümde kalitesi önemli. Bu esanslar bazen sıfır alerjik oluyor. Bazen bir tık daha alerjik olabiliyorlar. Ee, bazı yerlerde işte eczanelerde deneme ürünleri oluyor. İsterseniz onlardan isteyin, deneyin. Hani cildiniz, cilt tipinize uygunsa, bu parfüm sizi rahatsız etmiyorsa bunu da tavsiye ederim. Wonka da bir aslında kolajen markası. Kolajen markaları çok büyüdü bu arada. İnanılmaz bir kolajen Satışı ve kullanımı var. İnsanlar faydalı olduğunu görünce gerçekten hem tip biri hem tip ikisi hem tip üçünden faydalanmak istiyorlar. Bu arada bunlar S P F elli. elli bizim için yeterli bir güneş koruma sağlıyor. S P F yüzler çıktı şimdi. Çok anlamlı değil yüz kullanmanız. elli kullanmanız yeterli. Bir tane daha ürün buldum. Bu da S P F otuz. otuzun biraz daha daha kısa süre koruyor açıkçası. Bunlar süreyle alakalı bir şeyler. Özellikle cildinize bir işlem yaptırdıysanız, cilt biraz tahriş olmuşsa, işte mezoterapi yaptırmış olabilirsiniz, işte lazer yaptırmış olabilirsiniz. Hem morluğu önleme açısından hem de güneşten koruma açısından uygun bir ürün. Hani tek başına güneş koruyucu kullanmak durumundaysanız ve işlem yaptırmamışsanız bu çok gerekli değil ama yüzünüzde bir hassasiyet varsa ve bir tahriş olmuşsa, atıyorum güneş yanığı olmuş olabilir, güneşten korunmayı unutmuş olabilirsiniz, işte burnunuz yanmış olabilir. O tür durumlarda da içinde Arnica montana olduğu için cilt yenileme özelliğinden dolayı güneş koruyucu kullanılabilir. Güzel bir ürün yine Arnica'nın. Bunun fiyatı da doksan bir T L. Ona da baktım. Yani yanlış bir şey söylemeyeyim. Tabii maalesef her şey gün geçtikçe artıyor. Belki bu videoyu iki ay sonra izleyeceksiniz. Fiyatlar biraz daha yükselmiş olabilir. Ee, bugünkü videomuzu da böyle bitirmek istiyorum. Ee, sizin de belki benim bilmediğim ama gerçekten güneş koruyuculuğu iyi olan, filtreleri, mineralleri iyi olan e, ve e, uygun fiyatlı olduğunu bildiğiniz ürünler varsa yorumlara yazın. Çünkü hepimiz bunları okuyoruz yorumları. Başka insanlara da faydanız dokunmuş oluyor. Ee, ekonomimizi artık biraz daha e, sıkı tutup daha e, uygun fiyatlı ürünlere yöneldiğinizi biliyorum. E, o yüzden sizin yaptığınız yorumlar, sizin önerileriniz de hem benim için hem de e, bizi takip eden hepimiz için çok faydalı. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, güneşten korunun.